Teneke de, altın da, reşat altını da ham maddesi topraktır. Ama teneke toprağı gördüğünde direkt çürür, toprakla karışır, yok olur. Ama reşat altını kesinlikle, kesinlikle toprak çürütemez. Tarih boyunca altın altındır, teneke tenekedir. Hainlerin değerini muhafaza edemeyenler, teneke, hele de bu asırdakiler çok tehlikeli teneke, paslı puslu, kime değseler hastalık bulaştırıyorlar. Reşat altınları ekmeğini yediği, aşını yediği, ibadetini yaptığı topraklar kutsal olduğunu bilirler. Ve vatan sevdası kalplerindeki imandan gelir. Ölürler, teneke olmayı kabul etmezler ve insana layık olduğu değerle buluşurlar. Dünyada insana layık olduğu değeri veren tek din İslam dinidir. Yüce bir makam uğruna insanlık adına hizmet ederler ve pırıl pırıl parlarlar. Bu tenekeler o reşat altınlarını kıskanırlar. Saldırıyorlar, ordularıyla yok ediyorlar ama onlar toprağın üstünde de toprağın altında da yine reşat altını, yine reşat altını, toprak onları çürütmüyor. Herkes teneke olmak istiyor. Siz araştırın, reşat altını olun. Her zaman değerlidir. Dünyada da ahirette de. Bu tenekeler bizi çok kıskanıyorlar. Satın almak istiyorlar. Aklen, mantıken hiç teneke, paslı puslu teneke reşat altını satın alabilir mi? Almaya gücü yeter mi? Bu akıl mantık işi mi? Yok diyor. Ha, ben bunlara diyorum ya, kafası kırık akıl hastaları. Yanlış mıyım şimdi? Bunların yeri o kadar hattı açtılar. İdam sehpasını kurdum. Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdılar. Biz bir kenara çekiliriz. Bir pırıldarız. Dünya toplanır etrafımızda. Bir güneş gibi kainatı aydınlatırız. Bu da dinimizin.